Benim ol. Bana ait. Kıymetlim.
Karanlıkta bilmeceler.
Bilbo! Bilbo!
Kıymetlim. Kıymetli.
Gitti, değil mi? Ne zamandır gitmekten söz ediyordu. Gideceğine inanmıyordum.
Kıymetlim. Kıymetli.
Gandalf?
Bilbo'nun yüzüğü. Elflerin yanına gitti. Çıkın çıkmazını sana bıraktı. Bütün eşyasıyla. Yüzük artık senin. Onu görülmeyecek bir yere kaldır.
Sen nereye böyle?
Bir sürü işim var.
Neler yani?
Sorular. Cevap bekleyen sorular.
Da- da- daha yeni gelmiştin. Anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum. Gizli tut. Onu iyi sakla.
İkinci çağın üç bin otuz dördüncü yılı. Güç yüzüğünün Gondor'un yüce kralı Isildur'un eline geçmesi. O bana geldi. Tek yüzük. Krallığımın mirası olacak. Kanımdan gelenlerin kaderleri artık ona bağlı. Yüzüğe bir şey olmasını göze alamam. Benim için çok kıymetli ve bana çok pahalıya mal oldu. Yüzüğe bir şey olmamalı. İlk başta kızıl alevler gibi belirgin olan yazıların hepsi yok oldu artık. Sadece ateşin açığa çıkaracağı bir sır bu.
Burada Baggins yok. Hepsi Hobbit köyde. O, o yanda.